Merhaba arkadaşlar, Triton TV'ye hoş geldiniz, ben Ali.
Ben Kenan. Merhaba arkadaşlar.
Kenan'la birlikte Sky Factory'de hala reaktöre uğraşıyoruz.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi Big reaktör olduğu için yapım biraz zor oluyor.
He. He.
Ama iyi ki Wand işe yarıyor. O biraz daha bizim işimizi kolaylaştıracak ama o da tabii her zaman full bir tabanı kaplamayabiliyor.
Abi hakikaten. Aynen. Kaplamayabiliyor evet.
Bakalım halledeceğiz.
Kenan bir bas, diamond bas bakayım bir kat daha.
Bir basıyorum. Bakalım ne oldu.
Heh.
Oldu gibi.
Oldu. Oldu.
Aynen oldu.
Abi şimdi Yellorium'dan sıkıntımız var. Tamam.
Hı.
Şimdi ortalıktaki tüm Yellorium'ları toplayalım.
Tamam.
Ben bu arada Minicio ile Yellorium Seed'in yerini değiştirdim.
Hı. Şeyde diğer
Çünkü orası hızlı üretiyor. Aynen. Bu neymiş? Bu değil. Bu iş değil. Buraya Yellorium var mı? Var. Bunları aldım.
bu tarladakileri aldım mı?
Yok. Tarla işte yerini değiştirdim. Onlar şu anda geliyor abi makineye.
Ha tamam, güzel.
Hatta şöyle bir şey yapabilir miyim? Otomatik bunları çevirebilir miyim? Şurada elemeden geçiriyorum Kenan bunları. Şimdi şöyle bir şey yapalım o zaman Kenan. Dur bakayım. Benim burada otomatik yapan bir Zamazingo'm vardı. Bunu bir alayım.
Şey soracağım. Yellorium Dust'lar işimize yarar mı?
Var mı?
Var. Aşağıda var.
Nerede?
Ne derler bu?
Abi al gel onları fırınlara doldur.
Tamam.
Hı.
Ha, dur üstümü biraz tutayım.
Şimdi şurada otomatik bir makine yapmıştım abi ben. Diyeceğim ki bunlar buraya gelsin. Aynen. İçine doluyor. Bunun içine de diyeceğim ki al kardeşim. Senin formülün bu. Aynen. Otomatik olarak gelenleri burada şeye çevirecek.
Şu bizim kömür fırınlarını atıyorum abi bunları.
At abi. Hatta bak şu makinenin içinde de Yellorium Dust var.
Hangisinde?
Hı?
Hangisinde?
Şeyde minin içinde var abi.
Hı, tamam. Aşağıda biraz daha var. Onları da alıp geleyim.
Dikkat et, boşaltma tam.
Aynen.
Sen onu yaparken ben de o zaman şey halledeyim. Dın, dın, şunları bir Yellorium Dust. Ya bundan bir tane lazım aslında göbek parça için. Onun dışında sıkıntı olmuyor. Şu üzerime bir iki stack doldurursam rahatlarız.
Gelir herhalde ya. Bu kadar da.
Bakıyoruz abi. Şimdi bu Yellorium. Aslında çıkanı dışarı mı versem ya? Direkt fırına mı versem? Yok, sıkıntı yok.
Bakayım. Tamam bu pişiyor. Güzel. Sen de gel. Sen de gel. De diamond bitecek abi.
Diamond. Bayağı var diyeceğim de gerçi tabii.
Üstün dolu mu diamond'la?
Diamond dolu sayılır ya.
Burada biraz daha blok var. Ben...
Burada bir 16 stack diamond var.
Blok mu?
Yok, blok değil, normal şey.
Topla abi onları. Topla gelsin abi.
Üstünde ne kadar yer var? 1, 2, 5.
Ben onları hep bloğa çevireyim. Abi. Biraz sıkıntı.
Biraz.
Biraz.
Şimdi oraya ben bir yellow'ları atayım. Şöyle
Blok var değil mi üzerinde? Diamond blok.
blok bayağı var abi.
Abi gel. İki kat daha tıklarım herhalde ben.
Şimdi şey yapıyorum.
Şimdi şu bir, şu iki. Aynen. Aa yetmedi.
Diamond'ların hepsini bloğa çevireyim mi?
Yok abi ben onları çeviririm.
Tamam. O zaman ben
Burada eksik kalan parça mı oldu ya? Hiç hoş değil. Sen de bir iki tık yükselt abi.
tamam.
Ya zaten bunu bitirmemiz imkansız bu şekilde de. Elimizden geldiğince hızlandıralım.
Şöyle bir o oldu mu?
İki tık yükseltmiştim.
Öyle yapacağım da bir tıkı koydum, acaba boş yer var mı diye bir bakıyorum.
Alsam bitti.
Yok, şu an her şey var üstünde. O zaman tamamdır.
Tamamdır herhalde değil mi? O zaman bir tık daha koy. Tamam. Ha, benim şimdi koymadığım yerler belli olmuş olması lazım. Evet. Kaldı mı üzerinde diamond?
Var. 1, 2, 3, 4.
Tamam güzel.
Yaklaşık 6 stack var.
Güzel abi.
Wand da var bu arada.
Güzel. Şimdi ben de bakayım.
Şimdi ben hem mainin içinden biraz yellow'um alayım.
Dust mı?
Aynen.
Ha dust'ları ben aldım.
Aldın mı?
Aldım.
Tamam.
Onları da doldurayım. Şimdi biraz fuel rod üreteyim. Bizi başka ne durdurur abi? Çok şey durdurabilir.
Aynen.
Büyük ihtimal Diamond'dan patlayacağız da.
Çünkü
Şimdi gel abi. Diamond blok üzerine doldur istiyorsan tekrar.
dur doldur.
Eyvah eyvah. Bunları tek tek mi yükselteceğiz?
Hepsini aldım abi.
Allah senin bettini biliyor ya. Abi bir tık daha yükseltebilirsin herhalde. Boş yer var mı görüyor musun hiç? Yok gibi.
Şöyle bakıyorum da
Aynen. Bir tık daha yükselt.
yok gibi ya. Allah.
Ne oldu?
Eksikler kaldı. Şöyle ne oldu? Bakıyorum şimdi. Evet. Bir dakika abi şurada şimdi ben. Allah.
Ne yaptın?
Şey yaptı. Wand'la koydum.
He.
Herhalde olmayanın üstüne koymamıştır.
Herhalde.
Dur abi ben şurayı bir tamamlayayım.
Şurada da iki tane boş ver abi.
Şurada da var abi. Şurada bir duvar gitmiş neredeyse.
Hmm.
Şöyle. Bakıyorum.
Şurada iki tane var abi. Aynen. Ya şimdi bende de var da basayım mı basmayayım mı bilmiyorum. Boşluk kalacak gibi çünkü. Ya biraz daha kendimi garanti edeyim.
Şöyle.
Çünkü 8 stack falan üzerimde olması lazım ki bir basım yapabileyim.
Şimdi mesela bende 2, 4, 6, 8 stack var. Wand da var. Basayım mı bir tur <laughs> böyle bir?
Yalnız bende ne bitti abi biliyor musun? Kömür.
Aa kömür. Dur ben biraz daha kömür atayım aşağıya.
Sen ona giderken ben de gideyim. Şunda mıydı o? Evet.
Üstümdeki diamondları ben bir kısa süreliğine mi'ye atıyorum.
Tamam. Ben de kömür topluyorum abi aşağıdan.
Hop. Yalnız efsane kömürümüz var ha.
Abi güzel işte. Yakalım. Daha dışarıda da vardır abi kömür.
Biz acaba bu reaktörle uğraşana kadar bu kömürlerin hepsini yaksak aynı enerjiyi <laughs> elde edemez miyiz?
Bak.
<laughs> Manuel çözümlerle böyle bir.
Mantıklı. Manya. Aynen ya. Hop. Hop. Tamam, benim bir tıklık daha malzemem var gibi bir his var içimde. Şu asaları bitirsem mi acaba? Tık. Boş kaldı mı? Kaldı. Aynen. Şu asayı da burada bitireyim. Boş kaldı mı? Kalmış mı? Yok. Bu asa aslında ömrünü tamamladı. Aynen.
Hop. At çöpe gitsin. Kenan.
Hı.
Abi çıkmamız gereken 46 kat vardı değil mi?
Hı hı.
1, 2, 3, 4, 5, 6 kat çıktık.
Alt. Bu biraz
Zalım ya, zalım.
üzücü oldu ama sıkıntı yok.
Olmadı bölüm arasına bırakacağız yani. Yapacak bir şey yok yine.
Aynen.
Yani.
Malzemelerimiz toplanana kadar
Kömür yetmiyor.
geliyor. Ben şu an içlerini hep fulluyorum.
Full abi, full oil. Full. Sen git. Sen gel. Sen gel. Bu segmil yeterli gelmiyor buna. Pulverizer'da kaç veriyor bu? Tek mi veriyor? İki mi atıyor? Kaç atıyorsun sen? Göremiyorum seni. Şöyle yapayım. Heh. Evet, ikişer ikişer veriyor. Güzel. Burayı turuncu yapalım. Üstüne input yapalım bunun. Aynen.
Vallahi ne reaktörmüş ya.
Abi aynen.
Hayır, 1000 RF vereceğim diye 2000 RF yedi bizden ya.
Ay, şerefsiz ya. Şimdi bu chest. Bir de conduit alacağız. Varsa. Aynen. Aynen. Bu işi biraz hızlandırır.
Allah.
Abi bak şurada 4 tane daha var ya.
Nerede ki?
Aşağıda.
Hı.
İstiyorsan onlara da doldur abi kömür.
Kömür dur. Fullleyelim. Kömürden bol bir şey yok elimizde. <clears throat> Kömürün bloğunu yapamıyoruz değil mi?
Yapıyoruz ama grafit blok diye çıkmıyor.
Coal block yapıyoruz abi.
Ben dedim kara elmas ya.
Ay ya.
Bak. <laughs> Bak.
Fuel.
Arkadaşlar bu kötü esprim için.
Bu sefer de Yellorium bitti. Abi biri bitse.
Aynen biri bitse biri de yine bitiyor. Hani hepsi bitiyor artık.
Aynen. Aynen. Ne lazım o?
Bu fırınlar boş mu?
Yellorium.
Nasıl furnace ya? Bu tekli bu patlak. Şu şey mi diyorsun? Alttaki 6 tane var fırın.
De onlara da ben... Yok.
Yok o değil. Değil.
Şurada vardı ya. Onlara da ben Yellorium atıyorum artık.
Tamam.
Orada da Yellorium yok ya. Hı hı. Aslında bir tane de Yellorium'lara çıkış yapsam. Neyse. Gerek yok. Ne durumdasın? Blok. Ne durumda?
Vallahi şu an bir tur daha kömür attım.
Hı.
Şeyimiz var ama. Tahminimce bir sıra daha diamond yapabiliriz şeye.
Diyorsun.
Üstüne aynen.
Yeterince var mı malzeme? İstiyorsan gel deneyelim.
Hemen geliyorum. Bunu da attık. Onu da attık. Üstüme malzeme alayım.
Ben de yapabileceğimi düşünüyorum bir sırada. Şöyle. Aynen.
Dırın. Want.
Aynen.
Böyle yeni demirden alayım.
Bura tamam.
Hı. Koyuyorum bakalım.
Koy abi.
Bakalım ne oldu. Galiba oldu. Üstümde tabii diamond şu an yok yeteri kadar. Var mı oluşan diamond? Block of diamond. Craft diyorsun da malzememiz şu aşağı. Aa, diamond'ımız Mi'ye geliyor değil mi? Otomatik diamond bir yerlerden.
Hı.
300 küsurat diyor. O zaman ben biraz daha blok craft ettiriyorum.
Ettir abi.
Ne eder abi bununla? 50 tane çıkmaz. 40 tane eder.
Abi orada şey var mı? Dur bakayım bir dakika.
Ne?
Dur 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 dur. Diamond Essence var abi. Dur. Ondan biraz çevirelim.
Al abi.
Aynen. Böyle olursa 64 90 desek.
Hadi oğlum bir el daha çıkartalım. Bir tık daha yükseltelim. Ben tamamladım abi gerekli malzemeyi.
80. Ben bir 100 tane yaptırayım bakalım. Yapar ya, 900 kusur taneydi. 900 craft 100 start.
Oğlum 100 dediğin nedir ki? Gidiyorum.
100 tane 1,5 stack bile etmiyor ya.
Yani.
Ben muhtemelen bir sırayı çıkaramayabilirim.
<laughs> Hop. Ben bir sırada attım.
Aynen oldu.
Sen deneyecek misin?
Abi denemeyeyim, büyük ihtimalle zaten 4 stack falan attım. Hani 8 stack ve tam dolu bant olmadan.
Abi o zaman bırakacağız bu işi.
Aynen.
Bu iş höpürdetecek aynen.
Malzemeler bir höpürdetecek böyle bir.
Başka türlü bu iş zor yonca.
Aynen. Zor gelecek.
Aynen. Evet Kenancığım. Bence bu bölümü o zaman sonlandıralım.
Aynen.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.